Ruling Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben recep, bugün Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ve Whisker Bay haritasında yaşanan umarım videoyu beğenirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, ilk deneme yani ilk denemem gençler ee, bu el ısınma olacak çünkü en sevmediğim haritalardan birisi çıktı yani. Huh, hadi bakalım neler olacak. Şöyle. Bugün konumuz gençler yeni profil resmim yani. Dün yayını açmıştım dediğim gibi. Bugün de yani videodan sonra açacağım yayını izlemeyi unutmayın gençler. Bugün bugün üç video gelebilir çünkü bugün ee, tatile girdik biliyorsunuz biz. Yani iki günlük tatil var bizde şu an. Burada. Öyle diyeyim ben. Şöyle hemen kaçalım gençler. Baya güzel durumumuz yani şu o kadar olmasa da birazcık var yani. Şöyle hemen gidelim abi. Şöyle bir hop. Neredesin aga? Neredesin oğlum? Yürü, gözükmüyorlar. Ben birazcık kontrolleri unutmuşum abi. Minecraft'ı bayağıdır oynamıyorum. Yani Survival Games daha doğrusu. Şunu bir zaman keselim abi. Adam geliyor. Oo, hack. Ha yok, adamın iron kılıcı varmış. Abi zaten biliyordum böyle olacağını. Çünkü daha hiç ısınmadım. Metusela. Gir ya. Ne oluyor lan? Ha. Hop şöyle gençler. Ee, evet gençler, bugün heyecanlıyım yani. Malada. Bu arada yeni arka plan müziğim. Şimdi söyleyeceğim. Ben gençler şarkının adı yani YouTube'a direkt diyorum sen dalgalan şanlı bayram hiç durmadan şehidim sen rahat uyu yazarsanız çıkıyor yani. Uh. Zaten küçük R G'yi tanıyorsanız Efe'yi işte ondan ondan alabilirsiniz yani, onun da introsunda o şarkı, bu şarkı var yani. Şu an arka planda olan. Hadi abi. Evet. Hadi bakalım. Lan bunu bunu yapacağım abi. Bu bunu kazanacağım. Hadi abi.
Hadi abi. Tamam. Yürü yürü yürü. Abi. Bu çok kötü oldu. Kılıcımız çok kötü. Kılıç mı var abi bende? Sordum soru. Ben bunları kılıç demiyorum gençler. Kaç kaç. Abi o kılıçların oraya gitmeyelim. Bizim başımıza dert olmasın sonra. Ama ortada da durmayalım. Ortada kalmak dünyadaki en yani Minecraft'taki en kötü şeydir abi. Kardeşim dalmayacaksındır inşallah. İnşallah target yemiyorumdur abi şu. Hop. Tamam, kimse yok. Hop. Lan bu şarkı değil. He. Hop hadi. Bunu kazanacağım abi. Aa, aa tamam, güzel kılıç. Ay kılıç çıkmadı da. Şu balta işte güzel gençler. Ver aga. Şunu da ver aga bana. Lan hadi. Hadi. Bak şurada iki te, ikili team var gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane ikili alacağız. İnternetim mi gitti? Aynen. Ah ya o. Oo. Kaçlı teamsiniz lan? Vay! Ciddi misin sen? Ya bunlar nasıl harita? Şey, Lifebot açıkla bana, bunlar nasıl harita? Excavation Terror, Ferdinand Oasis, New Pompey. Bunlar boktan haritalar ha. Bu ne? Of ya. Survival mode capture the flag. Giriyorum abi ya. Gir lan şuna. Şey oynayalım gençler. Ee, adı neydi? Ee, gençler. Skywars işte ya. Onu oynayalım bari.
Bir dakikanız. Tamam abi. Hadi. Güzel bir harita. İşte bu. Ah! Lan birisi daha girmesin. Hah tamam. İşte bu. Airport map. Var ya lan. Var ya bu, yemin ediyorum. Bu eli sizin için alacağım abi. Yemin ediyorum ki bu eli sizin için alabilirim. İnş. Allah. Alır mıyım lan? Alırım. Lan taş kılıç yapsaydım. What? Taş kılıç yapılmıyor mu abi oyunda? Yapılıyor. Ama şu an bende taş da var. Galiba oyundaki bir bug gençler bu. Yani oyunda bakalım bir çözmüşler mi artık bu olayı. Çözmüşler mi lan? Allah çarpsın de. Vallahi çözmüşler lan. Allah çarpsın çözmüşler gençler. Uz çok çok ama çok uzun zamandır oynamıyorum. Şarkıyı ya git. Ah ulan. Heh. Şunu aç abi. Kaç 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 kaç. Lan. Şöyle gidelim hemen şuradan. Bunu eğer Skywars oynuyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz ve adamları kanser edersiniz yani. Ciddi misin abi? Kılıç yok. Kılıç. Kılıç. Ciddi misin sen? Kılıcıma bak. O kadar chest'ten bir kılıç bile çıkmadı.
Strangling, hate me, fry me, bake me, try me, all the above, 'cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional, make you shake.
Abi olamaz ya. Koskocaman o kadar çok chest açtım. Set de yok.
なちま前に熱を発散しきちまおうぜ Let's go Let's
Of. Şansa bak. Bu bendeki mi şans? Of abi ya. Bari bu kadar kötü şeyler çıkmasaydı. Çıksaydı da hani kötü şey çıksaydı bu kadar çıkmasaydı abi ya. Ayıp be. Lifeboat. Bana özel mi yapıyorsun şu, şu an bunu ya? Bu arada bu ikinci elim yani gençler. Şimdi biz ayvayı yedik. Hadi bakalım neler olacak. İkili team de var. Çabuk çabuk çabuk. Bir clean up gelebilir şu an bize. Ha. Lan. Adam uçtu mu? Nereye gitti? Gel. Kır şunu abi. Kafana tüküreyim kanka. <laughs> G G.
Shoes gotta be the first. That's why ladies choose me. All up in the news, cause we so cute.
Hadi bakalım abi. Ha, oklar var lan hala elimde. <laughs>
Daily spec, I keep it real. Not a China man, cause I ain't from China.
Oriental map, Asteroid map. Hadi Oriental'a girelim. Oh be, keyfim yerime geldi ya. Hadi bakalım abi. Neler olacak? İşte bu. Hop. Açabilir miyiz? Açtık. Lan abi T O two'dan bu kadar kötü şeylerin çıkması benim için hani bu Lifeboat'ta böyle bir şey yok abi ya. Çoğu kişi bilmiyor abi bu, bu chest'in burada olduğunu. Ve bu kadar kötü şeyler çıkabiliyor ya. Gözünüzü seveyim ben sizin. Hatta sevmeyeyim.
Lan benim şarkım nerede ya? Hı, hadi bakalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim gençler. Abi koyamıyorum, dur. Şöyle gideyim ya. Şöyle gençler. İyi bari ortadan güzel şeyler çıkıyor. Biraz. Batırmışlar Skywars'ı, cidden batırmışlar. Hani bazen de çok abartıyorlar, ayarını tutturamıyorlar abi. Bu da benim cidden moralimi bozuyor. Bu ne ya? Abartmamışlar abi. Baksanıza gene çok kötü şeyler çıktı. Şuna bak abi, gözünüzü seveyim. Biraz abartsaydınız bari. Hadi bakalım. Şu adamın bir ağzına edelim. Gel aga sen gel. Kaçmasana gel. Lan <gasps> yarım kalp. Adam yanıma gelmiş, yanıma.
Lan fall damage'den geberecektim az daha. Lan geberdim. <laughs> Assassin Efe. Kürtmüş bu arada kardeşimiz. Ay. Neyse. Quick şeye girelim. Şansa gelsinler. Space Station geldi. Hadi bakalım neler olacak. Bu arada iyileştirme büyüsünü mücadelesini yaptım gençler. Ve başaramadım yani. üç galibiyet gençler. Ee, hu, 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 hu. Şöyle gençler.
Over there looking all suspicious. Get a clue, girl, don't be a mystery. I see you liking on all my pictures of me and my bitch up in all our business. So you gotta know it ain't a limit to so what a pill and a liquor do. Now make a straight girl go down, just spit down. I might fuck around and lick her so. It ain't a problem, my metabolism high. Just keep it real with a real motherfucker. Ain't got time for no pretenders. Now, just bring it to me, that fleek, that freak, no classy stuff. Uh, been pushing up, uh, don't pussy now. Bitch, what you really on? Why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend. Why you over there looking at me? And my girlfriend.
Şunu kıralım gençler. Blok bug'ında kalmayalım. Şöyle. Çıkalım şuradan. Hayır hayır. Bara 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 bara. Çıktık mı? Çıktık abi. Vay yürek miydin kanka? Düş. Tamam. Adam alırdı bizi. Adamın seti. Aa, Assassin Efe. Vay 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 genç. Güzel oynuyor. Güzel oynuyor lan Türk. İlk defa. Baya güzel oynadı. Ölü, ölürdüm de alsaydım. Ya da hile vardı. Hileydi ya da çok iyi oynuyordu. Bilmiyorum. Beni yani beni yener yener. Kim ne derse desin yener abi. Şöyle. Bir.
Lütfen doğru düzgün bir şeyler. Lan chest açıl. Bu açılmıyor. Sen de açılmıyorsun aga. Hadi gelin de adam keseyim birazcık stres atak. Selamun aleyküm kanka. Abi adam geliyor. Adamın bizim bizden durumu çok iyi. <laughs> Adam düştü ya. Salak bu adam. Vallahi salak böyle şeyler. Bu arada Türk kusura bakmasın Türk. Ha yok değil. Hadi kim var? Kim var abi? A F K mı var yoksa oyunda? Şöyle bakalım bir. Hmm. Arıyorum ama. Çanklarım da yüksek. Çanklarım onda. Daha fazla olmuyor zaten. Buldum. Kız mı lan o? Kız galiba, görmedim tam yüzünü. Adamın oku var mı? Yok, kız değilmiş. Babas. Lan az daha aşağı atlıyordum kazandım diye. Şurada da biri var. Bu arada hack değilim. <gasps> Düşüyordum lan.
Kinda hard when I see you looking over here with them eyes. I got a girl, but I'm feeling your body, so I'ma have to just play both sides. I hope she don't come over here, 'cause I'm with my girl, you know I love her.
Şöyle.
Two of my bitches in the club and they know about each other. Oh, no.
Oh, bayağı bir kişi varmış.
Man, like a little what? What? I can barely hear a little voice in the club, but your body making all the noise. Clap it up, stack it up. Weigh your purse, pack it up. Grab a hand, tell her we should go now. If you really wanna take this party to the hotel. Why you over there looking at me? While I'm with my girl.
Şöyle gençler gidelim. Abi az önce adam vardı burada, nereye gitti? Aha. Shift basıyormuş. Hayır.
Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Ee, eğer ve tabii ki de yorum yaptıysanız çok sevinirim. Ee,
Over there looking
yani eğer beğendiyseniz ve abone olduysanız ve tabii ki de yorum yaptıysanız çok mutlu olurum ve şunu unutmayın ki R G pes etmez ve bay bay.
in the limit, so with a pill in the